Selam millet, ben Bilal. Bugün bu kanalda çektiğim en efsane video ile karşınızdayım. Bunu söylüyorum çünkü kanalda 2 yıl önce size bu haberi verdiğimde birçok kişi buna inanmamıştı. Ama şu an dizinin yayınlanmasına sadece 18 gün kaldı. Dizinin en son çıkan Avatar filmi gibi kötü olacağı düşüncesi, bükme yeteneklerinin göze batacağı ya da dizinin diğer live action'lar gibi kötü olacağı inancı umudumuzu köreltmek için fazlasıyla yeterliydi.
Death God?
Yes.
What exactly can I do with this death note?
Put your name down.
Fakat artık bu efsane fragmandan da anlıyoruz ki Netflix Avatar evrenine çok güzel bir dokunuş getiriyor. Ve fragman izleyicilere bu fantastik dünyanın derinliklerine doğru unutulmaz bir yolculuk vaat ediyor. Başroldeki karakterlerin nefes kesen dövüşleri ve çarpıcı mekanların yepyeni tasarımlarıyla karşı karşıya kalacağımız bu epik macerada izleyicinin orijinal animasyon serisine olan sevgi ve saygısının da artacağını düşünüyorum. Ve tabii bununla birlikte birçok yeni kişi de Avatar evrenine ilk adımlarını atmış olacaklar. İzleyicilere bu eşsiz dünyanın live action formundaki büyüsünü deneyimleme şansı verdiği için Netflix'e buradan teşekkür ediyorum. Ayrıca gözlemlediğim kadarıyla Avatar Netflix platformunda uzun bir süre izlenenlerde birinciliği koruyacak gibi görünüyor. Netflix'in YouTube kanalında diğer fragmanlar 100 bin, 150 bin, 200 bin gibi izlenmeler yakalarken hatta dünyaca en çok oynanan oyunlardan League of Legends'ın dizi fragmanı bile 2 milyon izlenirken Avatar Son Hava Bükücü'nün fragmanı tamı tamına 20 milyon izlendi. Netflix Avatar Son Hava Bükücü projesi için bölüm başına 15 milyon dolar harcayarak girdiği kumardan fazlasıyla karlı bir şekilde çıkacak gibi görünüyor. Zaten fragmanı bile o kadar muazzam yapmışlar ki 40 defa izlememe rağmen hala tüylerim diken diken oluyor. Dizi nasıl olacak siz düşünün. Yani kısacası uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Önümüzdeki haftada dizinin tüm oyuncu kadrosunu sizinle paylaşacağım. Ve tabii dizi için bölüm başına inceleme videoları da gelecek. Tüm bu koşuşturmalı süreçte topluluğumuza katılmak adına kanala abone olursanız da çok sevinirim. Ayrıca fragman için sizin görüşlerinize de ihtiyacım var. Dizi için siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen benimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. O zaman çok uzatmadan hadi bu efsane fragmanı beraber inceleyelim.
The Fire Nation is embarked on a dark path, and the world might never recover. The world needs the Avatar.
En başta Ateş Ulusu gemi tasarımlarının çok iyi göründüğünü söylemeliyim sanırım. Ayrıca etraftan anlayacağınız üzere bu gemi Kuzey Kutbu'nda seyrediyor. Yani bence bu sahne dizinin son bölümünden Amiral Zhao Kuzey Kutbu'na saldırırken çekilmiş. Dizinin ilk bölümünde Zuko da Güney Kutbu'na gidiyordu fakat onun tek bir gemisi vardı. Fakat burada birçok gemi var. O yüzden burası Güney Kutbu olamaz. Önceki fragman incelemesinde de bu sahneyi görmüştük. Biliyorsunuz Ateş Ulusu kendi krallığı dışındaki toprakları fethediyor. İnsanları vergiye bağlayıp birçoğunu öldürüp bazılarını da esir alıyor. Günümüzde İsrail'in Filistin'e yaptığı zulümle bunu eş tutabiliriz aslında. Onun için dizinin tam da bu döneme denk gelmesinin insanlar üzerinde bu diziyi daha da içselleştirmelerine sebep olacağını düşünüyorum.
It needs you, Aang.
Ben bu ateş bükücünün Sozin olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kısımda dövüştüğü kişi ateşe hava ile karşılık veriyor. Yerde yığılmış ateş bükücülerden de tahmin ediyorum ki burası Güney Hava Tapınağı. Ve Sozin burada Aang'in ustası Keşiş Gyatso ile kapışıyor. Bu da dizide flashback yani geriye dönüş sahnelerinin olacağını gösteriyor. Buradaki patlama eminim size de çok epik gelmiştir. Görsel tasarımlar zaten harika, onun üstüne konuşmuyorum bile. Aang'in buzdağından görünen kısmında ben hep bağdaş oturmuş bir şekilde bize gösterileceğine inanmıştım. Ama kendisi burada ayakta duruyor. Umarım biz onu tıpkı dizideki gibi buzdağının içinde bağdaş kurarak oturmuş klasik pozunda izleriz.
The Fire Nation has destroyed everything in their path. If the world is gonna have any chance, it's gonna need Aang.
Katara'nın arka planda ağlamaklı bir şekilde Ateş Ulusu'nun zalimliğini konuşurken duyuyoruz. Bunu büyük ihtimalle Aang'e anlatıyor. Görselde ise Ateş Kralı Ozai ve yanındaki şerefsizler bu hafta kime saldırsak diye sohbet ediyorlar. Sonraki sahnede Azula'yı ok fırlatırken görüyoruz. Keşke ama keşke Azula için ince, uzun, sıska ve daha şeytani görünümlü bir oyuncu seçselerdi. Azula'yı beğenmeyen bir tek ben miyim bilmiyorum ama bir dahaki hafta paylaşacağım oyuncu kadrosu videosunda bu dizinin Azula'nın ilk oyunculuk deneyimi olduğunu sizinle paylaşacağım. Umarım oyuncu bizi şaşırtmayı başarır. Bir sonraki sahnede büyük bir patlama oluyor. Ama korkmayın arkadaşlar. Sahneyi yavaşlattığınızda bunun bir ateş ulusu saldırısı olmadığını bombanın patlama renginden de anlayabiliriz. Bence bu makinist ve ailesinin kurtulmak için Kuzey Hava Tapınağı'na sığındığı bölümden bir kesit. Ve Avatar takımı ile sohbet eden de makinistin tekerlekli sandalyesinde oturan oğlu. Bu kısımda Toprak Krallığı'nda en çok kullanılan iki bacaklı binek hayvanını görüyoruz. İsmi de Deve Kuşu Atı. Bu isim size de çok yaratıcı gelmedi mi? İsmi çok yaratıcı olmasa da tasarımı yine muazzam olmuş. Zuko'ya gelirsek ağacı deviren kişi de kesinlikle Zuko'nun ta kendisi. Burada bunu neden yaptı bilmiyorum ama sonraki sahnelerde yanında Iroh'u da göreceğiz. Ki bu da aklıma ikinci sezonda Iroh'un kaçırıldığı ve Zuko'nun onu kurtardığı sahnelerden olabileceği izlenimi yaratıyor. Umarım durum böyle değildir ve dizinin hikayesi şu an için sadece birinci sezondan oluşuyordur. Bu terk edilmiş yer kesinlikle Güney Hava Tapınağı ve birazdan Aang Keşiş Gyatso'nun öldüğünü anlayacak ve avatar haline geçecek.
Right. There goes the savior of the world.
Diğer fragmanda bu sahneyi görmüştük. Burada Avatar takımı Kyoshi adasına gidiyor ve Aang kendinden küçükleri eğlendirmek için hava topu oluşturuyor. Tıpkı çizgi dizideki gibi. Bunun dışında bükme efektleri de çok gerçekçi görünüyor. Zaten fragman içinde çok daha iyilerini izleyeceğiz.
I've chased down every hint of the Avatar. It's my destiny.
Bu başlığı iyi ki fragmanda yayınlamışlar. Çünkü Avatar Son Hava Bükücü animasyonu dünya üzerinde gerçekten eşi benzeri olmayan bir yapıt. Bunu 9.3'lük inanılmaz bir IMDb puanı ile en yüksek puanlı animasyon şovlarının başına gelmesiyle de anlayabiliriz. İşte burası en başında da söylediğim üzere Güney Kutbu. Tek bir gemi var, o da Zuko'nun gemisi. Bu sahne Zuko Avatar'ı ararken yani ilk sahneden alınmış. Mekan tasarımı yine şahane vaziyette. Buzullar çok gerçekçi görünüyor. Bu sahneyi biraz önce de görmüştük. Zuko tek başınaydı. Bir sonraki sahnede ise yanında Iroh var. Sanırım burada amcasını tutsak olarak yakalayan Toprak Krallığı askerlerinden kurtarmış. Bunu Iroh'un yüzünün kirlenmesinden ve giydiği kıyafetin kendine ait olmamasından da anlayabiliriz. Ve işte gerçek bir ateş bükme sahnesi. Her şeyin çok güzel olması dışında söyleyecek bir şey bulamıyorum. Iroh'un daha ateşi bükmeden ellerinin alev alması da çok güzel bir detay olmuş.
I'm not someone who can stop the Fire Nation. I don't want the responsibility.
You don't have to do this alone.
Ateş Kralı Ozai kaslı kollarıyla, ki bence 3. sezona doğru daha fazla spor yapması gerekiyor, oğlu Zuko'ya herkesin içinde bir ders vermeye gidiyor. Bir önceki fragmanda da gördüğümüz üzere burada oğlu ile Agni Kai düellosu yapıyorlar. Ve Zuko'nun annesinin kaybından sonra ilk ve en büyük travması burada başlıyor. Ah Aang, benim üzümlü kekim. Buzdağından çıktıktan sonra bütün dünyanın sorumluluğunun bir çocuğun omuzlarında olması zaten çok büyük bir yükken bir de bunun yanında diğer bükme stillerini öğrenmesi ve avatar halinde ustalaşması gerekiyor. Bu gerçekten çok ağır bir sorumluluk ve burada Aang'in reaksiyon verip ağlaması ve bunu dostu Appa'ya sarılarak yapması hikayeyi çok daha gerçekçi kılıyor. Herkes ona farklı roller yüklüyor ama o sadece bir çocuk.
Hepsiyle başa çıkamam.
Ama mecbursun. Sen avatarsın.
Hayır, ben bir çocuğum.
You have me, Katara, and a flying ball of fur. What more do you need?
Neyse ki Aang'in bu sorumluluğu tek başına sırtlaması gerekmiyor. Yakın dostlarıyla kurdukları bağ bu üçlünün samimiyetinden kolayca hissediliyor. Özellikle Katara'yı oynayan oyuncunun ayrıca çok başarılı olduğunu düşünüyorum. He bir de geçen videoda Momo'nun bayağı içinden geçmiştim. Fakat bu sahnede o kadar da kötü durmadığını düşünmeye başladım. Yine çok çok iyi değil bence ama neyse, affet beni Momo.
The world needs you. Remember what it is we're really fighting for.
Biliyorsunuz Jun tek bir dil darbesiyle kurbanlarını kısmi felç bırakabilen bir sürşuya sahip. Her iki karakter de çizgi diziden birebir kopyala yapıştır gibi duruyor. Fevkalade olmuş. Ancak bu kadar benzetebilirlerdi zaten. Keza Heybay da öyle. Hem korkunç hem de etkileyici duruyor. Burada Aang'in neden hava büktüğünü ya da bu sahnenin hangisi olduğunu bulamadım. Fikri olan varsa yorumlarda beni aydınlatsın lütfen. Bu sahnede Kyoshi adasına saldırmaya hazırlanan Ateş Ulusu askerlerini görüyoruz. Fakat başındaki kişi Zuko değil, Amiral Zhao. Paylaşılan fotoğraflarda bu kişinin Amiral Zhao olduğunu zaten açıklamışlardı. Fakat animasyonda Kyoshi adasına saldıran kişinin Zuko olması lazımdı. Bu da demek oluyor ki hikaye animasyonla birebir şekilde ilerlemeyecek. Bu kısımda Suki ile sırt sırta dövüşen Sokka'yı izliyoruz. Ve tabii ki Kyoshi savaşçılarını. Biraz yavaşlattığımızda Sokka'dan hoşlanan Suki'nin onu bir ateş topundan nasıl kurtardığını görüyoruz. Gerçekten çok romantik.
The ones we love.
I'm the Avatar, and I'm gonna save the world.
Burası kesinlikle Kuzey Hava Tapınağı. Bunu çok yüksek bir yerleşim yerine kurulmasından ya da Aang ile birlikte planör sayesinde havada süzülen mekanistin olduğundan rahatlıkla anlayabiliriz. Ancak bu yokuşlar bana Omashu'da taşıt taşımak için kullanılan mekanizmayı hatırlattı. Bu da aklıma acaba animasyonda hiç görmediğimiz olasılıklara şahit olacak mıyız sorusunu getirdi. Bu sahne fragman içinde en tuhafıma giden kısımdı. Aang'in yanında insanlar ruh gibi ilerliyor. Ve burada solmuş bedenleri, morarmış gözleriyle Katara ile Sokka var. Aang arkadaşlarına kavuştuğu için çok mutlu görünüyor. Biraz imkansız ama burası ruhlar dünyası olabilir. Mavi ruhu gördüğümüze göre buranın Amiral Zhao'nun Aang'i hapsettiği hapishane olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz. Zuko Aang'i kendisini kaçırması için onu hapisten kurtarıyor. Tabii ki Aang'in üstün hava bükme yeteneklerinin kaçmalarında oldukça da etkisi var. Tıpkı animasyondaki gibi tek sıçrayışıyla birçok Ateş Ulusu askerlerini yere seriyor.
With my friends.
Burası hakkında iki fikrim var. Ya Haru'yu ve diğer toprak bükücüleri Ateş Ulusu gemisinden kurtarmaya çalışıyorlar ya da dizinin başında Sokka ve Katara kendilerini kurtarmak için Zuko'ya teslim olan Aang'e yardım etmeye gidiyor. İkisinden biri. Yine Zuko'nun adamlarına karşı Aang hava bükmeyi kullanıyor ve Ateş Ulusu askerlerini bowling oynar gibi darmadağın ediyor. İşte Sokka'nın bumerangı. Önceki filmde Sokka'nın bumerangının bu şekilde olması o kadar sinirimi bozmuştu ki bu dizide bumerangın bu şekilde kullanılması içime su serpti. Ve tabii ki yine çok beğendim.
Koltuk altı kılları ile mide bulandırmaya devam eden bu kişi tabii ki Kral Bumi'nin ta kendisi ve Aang'e küçük oyunlar oynuyor. Burada bükme yetenekleri, Aang'in kendini savunması bize gayet seyir zevki yüksek sahneler izleteceklerinin habercisi. Fragmanlarda en çok beklediğim versus kesinlikle buradaki Katara ve Zuko'nun kapışması. Katara'nın su bükmesinin mükemmelliğine bir bakar mısınız? Bunu açık yüreklilikle söylemeliyim ki maalesef Zuko'nun Katara karşısında hiçbir şansı yok. Bunun yanında görsel efektler de muhteşem gözüküyor. Ben bu sahneyi dizi için harcanan 120 milyon dolar çöpe gitmemiş diye yorumladım. Katara'nın seride ilk defa hoşlandığı karakter olan Jet burada Katara'yı korumak için ikiz kılıçlarıyla şov yapıyor. Jet'in psikolojisinin bozuk olduğunu anlamak için diziyi izlemeye gerek yok. Saçları her şeyi ele veriyor zaten. Burada Zuko adamlarını almış, Güney Kutbu'na gemisini dayamış ve Aang'i almadan da gitmeyecek gibi duruyor. Aang'in avatar haline geçmesi ve tüyleri diken diken edecek efsane intro müziğiyle fragman sonlanıyor. Geçen fragman incelemesinde de bahsettiğim gibi keşke burada tıpkı animasyondaki gibi Aang bir anda avatar haline geçse. Çok daha epik ve ürkütücü durur diye düşünüyorum. Ve fragman incelemesini de burada sonlandırıyorum. Benim gözden kaçırdığım detayları lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Netflix'e gelecek bu Avatar dizisiyle ilgili düşüncelerinizi de çekinmeden yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve son olarak da topluluğumuzun bir üyesi olmak için kanala abone olmayı da unutmayın diyorum. Ve videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.